Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'a başlıyoruz.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
Türkçe yamalı bir şekilde hikayeye odaklanarak gideceğiz.
Carl is sweet. What's up, Sweet? What you want?
Başlayalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun serimiz.
She's dead, bro.
Evet, annemizin o çok üzücü ölüm haberini alıyoruz ve gitmeye karar veriyoruz Grove Street'e. Yani bizim doğduğumuz, yetiştiğimiz mahallelere. Evet. Polis ilk baştan hemen bize hayırdırı çekiyor. Allah hepsinin belasını versin.
Passenger, show us your hand.
Ya sırf zenciyiz diye <laughs> uğradığımız şeylere bakın arkadaşlar ya.
Stop. Get down on your knees.
Aa, bize şey yapacaklar. Nefes alamıyorum olayı vardı ya bir ara Amerika'da polis boğmuştu.
Now down on your stomach. There you go.
Ters kelepçe. Aha, şerefsizin yüzünü gördünüz mü arkadaşlar?
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
Ya bir de paramı alıyorlar ya.
That's money.
This is drug money.
My money, man.
He, hemen uyuşturucu parası.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah.
Bizim yerimize rapor doğrulayacaklar falan filan. Ne kadar illegal işler yapıyorsunuz.
Welcome home, Carl.
Bizden fazla illegal işler yapıyorlar ya polisler.
Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Ya unutmaz mıyım ya?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Unutur olur muyum ya? Aynen ya, biraz geç kaldınız. Biraz erken yapsaydınız.
Ease up, man. Damn.
Çok geç tutukladınız beni ya.
Watch your head.
Ah!
Oh, my bad.
Kafa.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican.
Bak takside ne güzel. Belki bizi gelir diye bekliyordu.
Oh, hey, sorry.
Ona da hakaret ettiniz.
My bag.
Allah hepinizin belasını versin.
Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my mom.
Annemi defnetmeye geldim ya.
You know that.
Siz beni üzüyorsunuz, dalga geçiyorsunuz ya.
Yeah, I guess I...
Üzücü bir gün bugün benim için.
So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean.
Evet, artık temizim, meşruyum.
Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Adamlar bize ön yargıyla yaklaşıp duruyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz?
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
Allah Allah.
Officer Pendlebury.
Aha, salla salla.
A fine man, I might add.
Uf ya.
You work fast, nigga.
Bırakın bizi ya.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
Siz benimle kafa buluyorsunuz lan.
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Ağzımdan küfür çıktıracak illa ya. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
Evet.
I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang.
This is car 58.
Aha.
See you around like a donut, Carl.
What?
Ya bu nasıl atmaktır?
Officer Pendlebury's down?
Allah hepinizin belasını versin.
We'll be right over.
See, Hernandez? That is how an experience...
Oh, shit. Here we go again.
Evet, yine başlıyoruz.
Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
Ya temsil edeceksin ne olacak ya?
Evet arkadaşlar. Muhteşem seri başlıyor. Evet, Carl. Sıfırdan bir Carl. Paramızı almadılar mı bunlar? 350 dolarımız var. Neyse, bisikletimize biniyoruz arkadaşlar.
If it ain't blow,
Aha, ballolar var burada. Bunlara hiç bulaşmak istemiyorum. Şöyle hızlı hızlı gideceğim.
Move your vehicle, please.
Evet. Bu var ya, bu. Hepsini ayarlayacağım arkadaşlar. Buranın direkt bu Liberty City'nin yeni, burası Liberty City miydi onu da bilmiyorum. Buranın yeni sahibi olacağım.
Grove Street.
Evet, Grove Sokağı.
Home.
Evim.
At least it was before I fucked everything up.
Evet arkadaşlar, geldik evimize. Her şeyi batırdık. Big Smoke. Aha, evim. Aga be, derin anılar yaşıyor şu an Carl'cığımız. Bu da annemizin resmi herhalde arkadaşlar. Derin üzüntüler içerisinde bakıyoruz.
Stop it! What are you doing, Carl?
Aklımıza eski konuşmalar geliyor.
Quit it. Mom's here.
Vallahi adam da psikolojik travma yaratmış herhalde bu olay.
They're up to something.
Bu üzücü haberle buraya gelmek kötü oldu ama buranın var ya yeni reisi ben olacağım ya. Bu ülkenin sahibi ben olacağım. İntikam alınacak arkadaşlar. Buradan söylüyorum ilk bölümden. İntikam alınacak.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke! It's me, Carl. Chill, chill.
CJ.
Adam tanıyana kadar az da ölüyorduk ya.
Oh, my dog, what's up?
Şöyle elime kolonya sıktım şöyle güzel bir şekilde.
<laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Annem gitti bana hayırdır kanka falan yapıyor.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'ma find out who killed your moms.
Nasılsın kanka yapıyor. Vallahi öldüreceğim seni Big Smoke. O koca göbeğinden bıçaklayacağım.
The streets is cold, dog.
Zaten polisler içimizden geçti.
Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business.
Ya ne anlatıyorsun sen ya?
Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Carl zaten psikolojik travma yaşıyor şu an, sen boş boş konuşuyorsun Big Smoke ya. Evet, annemizin 144p'den de daha düşük
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
resmi var evde, mükemmel.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Hakiki tuttum. Demek ki Amerika'nın Tofaş'ı o arabaydı.
I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all?
Evet, mezara geldik.
Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Bu kadar mı umursamazsınız? 5 yıldır görmediğiniz adam merhaba, seni çok özledim.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
Aynen. Hemen geldiğimizde hemen kavga.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them.
Of, ne kadar huzurlu yaşıyoruz ya, görüyor
Ain't nothing but a bunch of
Look, I love
musunuz?
lowlife.
women.
Herkes huzur
What the fuck are you?
At least I got principle.
içinde yaşıyor.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American.
Hiçbir zaman kavga çıkmaz.
Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
Fucking asshole.
Here we go again.
This shit's real fucked up.
<laughs> Here we go again.
Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead?
Arkadaşlar bu arada gelmesini istediğiniz başka oyunlar varsa mutlaka yazın. Hepsinin serisini yapacağım.
Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And Big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Evet. Ara sahnelere geçmiyorum. Çünkü hikaye değeri taşıyor. Hikayeyi öğrenerek gideceğiz. Hep beraber öğreneceğiz hikayeyi.
Ballers, drive by, incoming.
Follow my lead.
Önemsiz yerlere geçeceğim bazı.
What the?
Haydi haydi Big Smoke ya. Sen arabayı sürene kadar. Yalnız bu yolu da hiç bilmiyorum ha. Seni takip edeceğim.
Takes you back some, huh, CJ? Yeah.
Evet.
Things has changed around here.
Burada her şey değişmiş.
CJ, watch your back round here, man.
How I get so bad?
Arkanı kolla adamım. Siz zor durumda kalmışsınız. Burayı toparlayacak olan kişi benim. Bu yeşilleri ballalardan kurtar... Ya gittiğiniz yere bak. Neyse adamları tuzağa düşürmüş olduk.
I had to cut down 23.
Onlar dönene kadar. Ya enayi ya. Üf. Çıksana yoldan ya. Bisiklet geliyor, sen hala yolumun önündesin ya. Bu yeşilleri ismini de unuttum. Grove Street'in sahiplerini yeniden Grove Street başkent olmak üzere ülkemizi kuracağız arkadaşlar. Ya üf. Kaç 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 kaç. Yeni kuracağım devletin başkenti Grove Street'ten yönetilecek arkadaşlar.
I thought this was family's turf.
Ya siz nereye kayboldunuz ya? Oy oy.
Fool, I said raise up.
Yeah, it's Temple Drive.
Geldim geldim dostlar.
Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Ayrılalım ayrılalım. Aynen şunlardan kurtulalım.
Keep up, motherfucker.
Ya adam her türlü bize küfrediyor ya. Sesleneceğinde bile. Böyle kankalık olmaz olsun.
You just a liability, CJ.
O ağzını var ya ağzına.
Why you bother coming back?
Back into the game, right, dog?
Bantlayacağım o ağzını ya.
Wasn't this bad before you left?
Konuşma daha iyi ya.
East Coast got you all thinned out, home.
Zayıflatmış mı? Zayıf sen de kilolaştırma. <laughs> Allah Allah. Hepsine laf yetiştirmekten sıkıldım arkadaşlar ya. Ne kadar sevgisiz canlılar bunlar. Bir de benim arkadaşım güya hepsi ya. <clears throat> Ya bir iki hareket yapayım dedim, düştüm çukura ya.
I need to find out what year it is.
Evet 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 evet. Hız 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 hız. Hız. Hoppala. Haydi gençlik, haydi gençlik, haydi gençlik. Çok tehlikeliyim kardeş. Geldim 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 geldim. <sighs> Evet, geldik evimize, geldik arkadaşlar.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
Şişman adama bile yetişemiyor musun? Ya ben avans veriyorum kardeşim. <laughs> Senin gibi obezler mutlu olsun diye. <clears throat> Evet, vardık.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay.
Evet, kalabilirim ya buranın.
Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ya yardımımı bile istemiyor.
Ah, man, I won't let you down.
Bunlar olmaz olsun ya arkadaşlar ya.
I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
Bunlar arkadaş diye sayanlara
You want some?
I got a whole lot going on.
yani yazık olsun.
I'm tired. I'll catch y'all later.
Bak Ryder da ne yapıyor arkamızdan?
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Drift atıyor.
Yeah, and get yourself some colors, fool.
Almayacağım lan.
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Size mi soracağım? Allah Allah. Evet, ilk bölümü bitirdik arkadaşlar. Çok da kısa uzun tutmak istemiyorum. Çünkü o zaman sıkıcı oluyor bölümler. Sizin de izleyebilmeniz açısından ilk görevi yapıyoruz. Ve her gün zaten video atıyorum. Diğer bölümü de yarın gelecek. Allah'ın izniyle, Allah izin verirse. Şimdi oyunu kaydedip arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum size. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.